Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on bir Mayıs Salı Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün sekiz koşulu bir Ankara yarışımız var. Kalabalık bir yarış programımız var. Bayağı güzel para verecek görüntüsü var. Çünkü bana göre yani tek atmakta bile zorlandığım bir program. Bugün normalde daha belki Ankara programları hani biraz az atlı oluyor da denk atlar oluyor ama bugün biraz e, safkanlar adeti de yükselince e, güzel bir program çıkmış. Yani para her türlü Ankara zaten veriyor. E, kıyasaya bir zevkli bir yarış var. Adana'da çift altılı dokuz koşulu bir programımız var. Akşam yarışımız, gece yarışımız yok arkadaşlar. Yani Amerika yarışımız yok. İki tane İngiltere yarışı var. E, o yüzden e, gece yarışımız yok. En azından bunu belirteyim. Tabii çarşamba büyük ihtimalle vardır herhalde. Çünkü şu anda çarşambanın e, yurt dışı yarışı bende gözükmüyordu. E, o yüzden e, bu iki tane yarışımız var. Tabii arkadaşlar e, bazı arkadaşlarımız söylüyor, ben videoların şimdi birkaç yarış koştuktan sonra açıyorum. E, bazı <laughs> arkadaşlarımız, kardeşlerimiz e, soruyor. Ya geç kaldın, işte altılı koşarken yayınlandı gibisinden şeyler söylüyor. Arkadaşlar e, bir daha belirteyim ben. E, bu şu anda yurt içi ve yurt dışı bütün yayınlarım üyelere özel. Instagram'dan üyelik yapanlara, bir de katıl butonundan üyelik yapanlar seyredebiliyor. Ama şöyle yapıyorum ben tabii ki. E, birkaç yarış koştuktan sonra artık altılı başlamış çünkü sonuçta. E, birkaç yarış, üç, en az üç yarış bekliyorum çünkü. E, ondan sonra açıyorum, en azından e, üye olmak isteyen arkadaşlar oluyor. E, o yüzden onlara en azından e, orada açıklamalar bölümünü okursa da bence e, daha iyi olur diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, ben fazla söz uzatmayacağım. E, hemen yarış programına geçiş yapmak istiyorum. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyerek bu güzel programın hemen açılışını yapalım arkadaşlar. Saat on üç otuzdan itibaren birinci koşumuz başlıyor. Şartlı dört, dört ve yukarı Arapların iki bin iki yüz metrelik kum yarışında dokuz safkan var. Burası bir dörtlü ganyan ayağımızın da açılış ayağı. Zor bir ayak, e, zor bir ayakla başlıyoruz. Tabii kolay bir yarış yok. E, benim burada size önereceğim safkanlar sırasıyla şöyle olacak arkadaşlar. iki nolu Alganan, Bekir Mert Mırık ile start alacak olan bu safkan son sekizinciliği ben hiç ölçü almıyorum. Ondan sonra zaten safkanı hemen geri aldılar. E, iyi hazırlıklarla bu sefer daha ciddi şekilde yarışa katılacak olan bir isim. Yine beyaz bayrak ayna yapmak peşinde koşacak tabii ki. E, iyi durumda olan bir isim. Bir nolu Aşık Bey son yarışın güzel kısa vadeli bir yarış kazandı. Bu Halit temsilcisi Gökhan Kocakale ama bugün biraz kilo dezavantajına sahip ama her şeye rağmen çok formda. E, Aşık Bey'i Gökhan Kocakale yazacağız. Bir de sekiz on Taşeron. Bu Toşur tesim, temsilcisi de Akın Sözen'le sevdiği pistte bence hiç ihmale gelmeyecek formda olan bir isim. iki bir sekiz benim bu koşuda, birinci koşuda önerdiğim isimler.
Günün, günün ikinci koşusunda yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızın açılış ayağı olan şartlı iki dişilere ait üç yaşlı Arapların bin iki yüz metrelik kum yarışında yedi safkan arasında koşacak olan bir yarışta benim en azından yarışını beğendim. Çünkü e, tek koşmuş olduğu yarışı kazanan üç nolu Yeşil Elma. Bu Kurtel'in güzel eşkalli tayı Ercan Çankaya'la ben bugün kazanmasını bekliyorum. E, ilk koşmuş olduğu yarışta biraz startta kaldı. Bir de önünde safkanlar e, barikat kurunca bir anda grubun biraz gerisinde kaldı ama ayağına çabukluğuyla hemen grubun içerisine dahil oldu zaten. E, düzlükteki güzel ataklarıyla e, yarışı kazanmasını bildi. E, inatçı bir karaktere de sahip. En azından e, bu avantajı da olduğu için e, ben e, biraz daha göze hoş geldi. Ben de üç nolu Yeşil Elma'yı e, bu Ercan Çankaya'da bu, bu yarışta da şans veriyorum. Ben e, üç, e, üçlü ganyan ve yedili plase içinde banko olarak öneriyorum üç nolu Yeşil Elma'yı. Günün üçüncü koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Handikap on dört, dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metrelik çim koşusunda on bir safkan arasında koşacak olan bu yarış inanın zor mu? Zor. Bayağı bir zor. Ama şimdi yarışın <laughs> favorisi gelir. Ya ne kadar zordu da bak favori geldi hesabına gelecek bir yarış yani. Aynen o şekilde. Burayı hani kapatana neden kapattın demem. Ama burayı tek atana da neden tek attın demem yani. Öyle bir yarış. Kimi tutabiliriz, kimi yazabiliriz? Öncelikle bana göre kaliteli bir isim olan iki nolu Süleyman. Bu turbotayı Ercan Çankaya'yla e, apranti kilo indiriminden de faydalanan bu isim bu yıl koşmuş olduğu ikinci yarışında çimli yarış koştu ve güzel bir üçüncü elde etti. Yani çime ne kadar yatkın bir safkan olduğunu bu yarışta gösterdi. Ben hatta bir ara risk alayım iki nolu Süleyman'ı tek atayım dedim ama e, eğer o riske girmek isteyen varsa benim öncelik şans verdiğim isim iki nolu Süleyman. Çünkü bir Süleyman'ı bir tarafa atıyorum, öbür safkanları inanın başka tarafa atıyorum. Yani o pozisyonda gözüküyor şu andaki e, safkanlar. O yüzden iki nolu Süleyman bende birkaç adım da olsa ön planda. Rakiplere gelelim. dokuz nolu Hür Reis. Kazberk'in güzel temsilcisi bomboş kilosuyla Berkan Çığlal'a son güzel üçüncülük kesinlikle, kesinlikle ihmale gelmeyecek bir isim. yedi nolu Uçan Baron. Bu Berksoy temsilcisi de Bekim Mert Mırık ile start alıyor. Bu yıl koşmuş olduğu aradan sonra çim koşusunda güzel üçüncülüğü yine burada da şanslı hale getirdi. Altınoğlu Kaçar Kızı, bu Şimşek'in temsilcisi de Akın Sözen'le yine bugün bence artan nefesiyle iyi hazırlıklarla ihmal edilmemesi gereken isimler arasında beş nolu Uçan Soylu, bu Uçan Bey temsilcisi de bence çimin zaten iddialı bir ismi ama bir yüz yetmiş yedi günlükte bir arası var. Ama çalışmaları bir hayli tatminkar. Yani bugün bir hoş geldin partisi yapabilir. O yüzden beş nolu Uçan Soylu'ma da dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. iki dokuz yedi altı beş biraz daha ön planda tuttum isim. Ama dediğim gibi iki nolu Safkan bende bayağı ön planda. Eğer buraya bir e, safkan daha ilave edebilirsek benim henüz çim pistte başarısını görmediğim ama formu şu aralar çok iyi olan dört nolu Efkarlı Efe'yi bu sanat temsilcisi Ahmet Çelik'le bir çarpıyı atabiliriz. Zaten safkan formda. E şimdi bakıyoruz e, bu safkan kumda başarılı ama anne Zehra yüz yirmi Zehra yani biraz çim pistte iyi. Baba Serhan Bey deseniz aynı şekilde. E, o yüzden e, Son Alp'in tayları genelde e, kumda koşar ama e, çim pistte de zaten şampiyon safkan veren, verdiğini de unutmamakta fayda var arkadaşlar. O yüzden iki dokuz yedi altı beş önce dörtte daha sonra şans verdiğim isim bu benim altılı ganyanın ilk ayağı için. Günün ikinci ayağı Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metrelik çim koşusunda burada da on dört safkan arasında koşacak olan bu yarışta benim önceliği Altınoğlu Ketence Bey'ine vereceğim. Bu Kaptan Rio'nun güzel temsilcisine Ayhan Kurşun'la. Performansını her geçen gün yükselten bu isim artık bana göre Maiden'a veda etmesi çok yakın gözüken bir isim. O yüzden ben de bu safkanı biraz daha rakiplerine oranla ön planda tutuyorum arkadaşlar. Ondan sonra kimi yazabiliriz? üç nolu Ben Ezel, bir Trivales temsilcisi. Ahmet Çelik'le start alan bu safkan her ne kadar son iki yarışında biraz totosu biraz e, kötü gibi gözükse de bugün en azından kendine uygun bir rakipler arasında bir de hazırlıklarında da e, ciddi bir aşama kaydeden bu safkan bence hiç ihmal etmemekte fayda var. yedi nolu Merinos Yasin, bu Hakkar temsilcisi Mehmet Akkaya ile pardon Mehmet Kaya'yla start alacak olan bu safkanda e, bu aralar e, bir Toto'da yine dediğim gibi bir altı altı yaptı ama bence bugün kendine çok uygun rakipler buldu. Bugün Mehmet Kaya'la yedi nolu Merinos Yasin'i hiç ihmal etmeyelim. Bir de bir nolu Agassi, bu Country Ria temsilcisi Ercan Çankaya start alacak olup bir Atlanta kilo indiriminden de üç kilo avantajı olması bence çok faydalı. E, son güzel çim ikinciliğiyle kesinlikle burada ihmal edilmemesi isimler arasında olacak. altı üç yedi bir e, bir tık da olsa rakiplerine oranla ön planda tuttuğum isim. Eğer buraya bir iki safkan daha ilave etmeye gereği duyanlar için Akın Sözen'le start alacak olan on üç nolu Sungur Berk. Bu Aftermarket temsilcisi yirmi dört gün önce yarış hayatına başladı. Tek yarışı kum pistte üçüncülük elde etti ama bugün çim pistte bence iyi yarış koşmasını bekliyorum. Bir de şurada on nolu Prens Yusuf var. Bu Luxor temsilcisi de Vahdettin Kaplan'la start alıyor. iki yüz altmış dokuz gün ara vermiş olan bir isim. Yani iki yarış koştu, iki çim yarışı, bir üçüncülük, dördüncülük. Yani çim pistin bence iyi bir safkanı. İyi de çalışmalara sahip bu isim. Dinçlik yarışı da sever, unutmayalım. O yüzden e, gidişat yazmak isteyenlere muhakkak yazılmasını önerdiğim isimler arasında. altı üç yedi bir önce on üç ve on, daha sonra şans verdiğim isimler bu altılı ganyanın ikinci ayağı için. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde handikap on altı dört yaşlı Arapların iki bin metrelik sentetik, benim bugün kusura bakmayın kafa bayağı gitti. iki bin metrelik kum yarışında dokuz safkan arasında koşacak olan bu yarışta benim öncelik bu mesafelerin iyi bir safkan olup son güzel üçüncülüğüyle iki nolu Ağamsın Ahmet Çelik'te ilk şans verdiğim isim. Daha sonra beş nolu Divasi. Bu Özgün Han temsilcisi de Müslüm Çelik'ten yine son üç yarışın üst üste ikinciliklerle ayrılmış. Çok formda olan bir isim. Yine çalışmalarını bir aylı iyi duruma getiren bu isim bence muhakkak yazılması gerekir. Ve dört nolu Asrın Pehlivanı bu mesafelerde pek koşmamış olsa da Safkan bu aralar iyi durumda. Bir Aras'ı temsilcisi Ayhan Kurşun'da da bu güzel formüle yazacağız. Yani iki beş dört rakipler oranında bir tık da olsa ön planda tuttuğum isim, eğer bir at daha ilave edebilirseniz bir nolu Sait Bey'e Masum Turan'la da bence bir çarpı atabiliriz arkadaşlar. iki beş dört önce, bir de daha sonra şans verdiğim isimler. Günün dördüncü ayına geldiğimizde kısa vade yedi, dört yaşlı Arapların bin beş yüz metre kum yarışında e, ben buraya baktığım zaman zor mu? Zor. İnanın burada e, baktığımız zaman programın geneline yani bu altı safkanın altısı da gerilir arkadaşlar. Yani zor bir ayak ama ben bayağı e, biraz risk almak istedim. E, tamamıyla size bırakayım arkadaşlar yine. E, dört nolu Yener Sultan'ı ben tek vereceğim size. Burada baktığınız zaman altı tane safkan var. beş erkek, bir tane dişi. Biz de dişi atı tek attık. dört nolu Yener Sultan. Yener Sultan dört kez kum pist koştu arkadaşlar. Yani sentetikleri saymıyorum ben. dört kum koştu. dördünde kazanmış bir isim. Yani kumu çok çok iyi bu safkanın. E, hazırlıkları da bayağı iyi. Toto'ya baktığın zaman üç yarış kazanmış. Arka arkaya üç tane ikincilik yapmış. Yani tırnağın ucunda formda bir isim. Ben riske gireceğim biraz. E, dört nolu Yener Sultan'ı e, Müslüm Çelik'le tek atacağım arkadaşlar. Ben de size tek olarak öneriyorum. Benim bugünkü limanım bu. Ha şimdi diyeceksiniz ki Yener Sultan gelmese ne olur? Arkadaşlar Yener Sultan gelmezse burası hepsi olur. Açık ve net konuşayım, hepsi olur. Ama ilk rakip sorarsanız <laughs> beş nolu Ali Bek olur. Yani ilk ciddi bence o gözüküyor. Ama ondan sonraki atlar da boş safkan değil. En azından belirteyim. Ama ben burada dört nolu Yener Sultan'a artık sığınacağız. Başka çaremiz yok çünkü program zor. Ama başka ayakta tek atıyorsanız buraya yığılın. Benim en azından alternatif olarak sunduğum safkan da var. Orayı e, tek atarsanız buraya e, yığılabilirsiniz arkadaşlar. En azından bu şekilde sizlere de yardımcı olmaya çalışayım. Günün beşinci ayağı handikap on altı üç yaşlı İngilizlerin iki bin yüz metre kum yarışında dokuz safkan arasında koşacak olan bu yarışta yine zor mu? Zor bir ayak. Benim öncelikli şans verdiğim iki tane isim var burada. dört nolu Way of Pride, Liner temsilcisi Müslüm Çelik'le iyi performansıyla, bir de üç nolu John Wick, bir Amerikalı temsilcisi Ahmet Çelik'le yine güzel formuyla e, bu iki safkanı hiç ayıramadım. E, yani iki tane kardeş Müslüm Çelik ve Ahmet Çelik, başka Çelik yok herhalde burada. İyi, Allah'tan o yok. Ötekisi olsa da inanın korkardık. E, dört üç, üç dört e, nasıl tutuyorsanız arkadaşlar, ben bu John Wick ve dört nolu Way of Pride mücadelesi birinciyi belirlemesini bekliyorum. O yüzden bu iki safkanı hiç ayrım yapmadan kuponlara beraberce yazıp bayağı bu şekilde geçmenizi öneriyorum. Günün son ayağına geldiğimizde handikap on beş dişilere ait dört ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metrelik çim koşusunda burada da on dört safkan arasında koşacak olan bu yarış benim öncelik şans verdiğim isim Altınoğlu Kraliçe Elmas. Bu arada üç ve yedi nolu safkan ekürü, dört ve on bir nolu safkanlar da ayrı ekürü. Ben her iki ekürü yazdım mı ona bakıyorum. Yok.
Altı nolu Kraliçe Elmas, Gökhan Kocakaya'da bu Kaneko temsilcisi benim ilk şans verdiğim isim. Daha sonra sekiz nolu Blue Diamond, bir King David temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alan bu safkan yine bir yarış gördü. Artan nefesiyle, artan çalışmalarıyla bence hiç ihmal edilmemesi gereken isim olur. sekiz nolu Blue Diamond, bir de dört nolu Thumbs Up ve Power Score temsilcisi Müslüm Çelik'le start alan bu safkan ekür avantajına sahip bir isim. Ben yine bir yarış görüp dördüncülük elde ettim. Bu sefer daha iyi bir yarış koşmasını bekliyorum. O yüzden dört nolu Times Up'ı da kuponlara yazalım. altı sekiz dört rakiplerine oranla bir tık da olsa ön planda tuttuğum isimler arkadaşlar. Ama zor bir ayak, kolay bir ayak değil. Eğer bu üç safkanın dışında at yazmak istersek o zaman kimleri yazabiliriz? üç nolu Juno Moneta, bir Halikarnassus temsilcisi Vedat Abiş'le startlanmış safkan. Hem ekürü avantajına sahip hem de safkan iyi durumda. beş nolu Jabel, Ahmet Çelik'le start alacak olan bu Süper Step temsilcisi yine iyi bir formu var. Bir de iki nolu Performante, bir Kaptan Rio temsilcisi ağır kilosuna rağmen de olsa Mehmet Akkaya start alan bu safkanda bence yazılmakta fayda var. iki yüz yirmi dokuz gün ara vermiş olmasına da kesinlikle kesinlikle aldanmayın. Bu safkan çok iyi, ciddi, güzel hazırlıklarla geliyor. Yani e, kimsenin gözünü görmediği yerde bir anda iki nolu Performante'yi fotoda görürsek de şaşırmayacağımız iyi bir isim arkadaşlar. altı sekiz dört önce, üç beş iki de daha sonra şans verdiğim isimler. Arkadaşlar herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.